Nefis bir günden herkese selamlar. Ben Baturalp Tunalı. Bugün arkadaşlar biraz dolar, ekonomi, battık mı, neler oluyor, geleceğimiz, hayatımız, finansal konulardan bahsedeceğiz biraz. Hava güzel, güneşli. Şöyle biraz da muhabbet edelim istedim. Hazır bu doların 12, 13, 13,5 falan oldu değil mi bir ara? Onları da konuşalım. Hepsini konuşalım. Siyasi hamleler, bilmem neler, bir şeyler falan filan. Çok oralara girmek istemiyorum ama yine de genel hatlarıyla size bu konularla alakalı görüşlerimden bahsedeyim ki bir de benim açımdan olayları değerlendirme fırsatınız olsun. En azından siz de konuları değerlendirmeye alırken biraz daha farklı bir bakış açısından bakma şansınız olur diyorum. Şu an Aralık ayına giriyoruz. Los Angeles'tan tam olarak beklediğim performansı alıyorum. Santa Monica. Hava şu an bayağı denize falan girmelik. Hatta ben kendime verdiğim sözü tutup önümüzdeki birkaç yıl boyunca kış geçirmeyi düşünmüyorum. Siz takılmaya devam etmek istiyorum. Şöyle güzel bir Santa Monica gününde de biraz olup bitenlerden konuşalım. İçinizi rahatlatmaya çalışayım ya da biraz daha farkındalık vermeye çalışayım istiyorum. Çünkü çok fazla gündem konusu artık bu döviz konuları bilmem neler falan filan. Ama döviz kime yansıyor? Bu değişikliklerde neler oluyor? Sizi biraz finansal konularda bu noktada biraz aydınlatmak istiyorum. Gelecek senaryolar, benzer senaryolar, benzer senaryoların sonuçları neler? Bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız nefis bir Santa Monica günüyle hamburgerimizi yiyeceğiz şimdi. 23 dolar tuttu hepsi. Patates, hamburger, limonata, çilekli limonata. Ama güzel bir yer. Türkiye'de şöyle bir şey yeseydim ne kadar para öderdim? Aşağı yorumlara bekliyorum. Bilmiyorum şu an genel durumu ama 2-3 kat pahalıdır diye tahmin ediyorum. Buna geldim. Hala hamburger arıyorum ya. Bu konuda da sizin beni motive etmeniz lazım herhalde. Dönelim konumuza. Dünyanın en pahalı yerinden daha pahalıyız. Üzerine paramız dünyanın en değersiz paralarından biri. Cost of living difference. Herhangi bir A şehriyle veya A ülkesiyle B şehri veya B ülkesi arasındaki satın alma gücü farkına hani böyle bir hesaplama metodu var. Buna cost of living difference deniyor. Yani oradaki yaşam giderlerinin kazanılan paraya göre, birim kazanılan paraya göre oranlanmış hali. Bu aslında sizin yaşadığınız bölgenin hayat kalitesini belirliyor. Para birimlerinin hiçbir değeri yok. Yani doların 100 olması ya da işte bilmem nenin bilmem ne olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece satın alma gücü anlam ifade eden şey. Cost of Living Difference grafiğini buraya koydum. Bunlara zaten girip bakabilirsiniz. Şehirleri analiz edebilirsiniz. Şimdi para birimlerinin aynı olduğunu varsaydığımız ihtimalle burada 6 birim parayla 6000 dolar para Yaşayacağınız hayat standardını İstanbul'da 18 birim parayla alabiliyorsunuz. Yani arada aslında mevcut sabit ülkenin para birimi ile beraber yaşadığınızda Los Angeles dünyanın en pahalı yeri olmasına rağmen Türkiye'deki, İstanbul'daki hayat pahalılığı, cost of living difference, Los Angeles'ın 3 katı seviyesinde. Yani buradaki 6000 dolarlık hayatla Türkiye'de 18.000 TL'lik bir ihtiyaç, hani 18.000 TL kazanırsanız aynı hayat standardını yaşayabiliyorsunuz. Burası odaklanacağımız ilk konu. Dolar neden artıyor peki? Euro artıyor, sterlin artıyor. Aslında dolar artmıyor. TL'nin değeri düşüyor değil mi? Ana hatlarıyla. TL artık öyle bir noktaya geldi ki bir shitcoin gibi düşünün. Merkez Bankası'nın ya da ülkenin genel rezervinin ekonomik politikasının bir defans mekanizması olmadığı için bütün dünyada şu an TL shortlanıyor. Ben Yeni Zelanda'da, bak şaka yapmıyorum, Yeni Zelanda'da dünyanın bir ucunda Çin borsalarında TL shortlayan insanlarla tanışmıştım. Bildiğin adam Türk lirasını shortluyor. Çünkü arkada bir defans mekanizması yok tutunabilecek. O yüzden artık hani şeye döndü olay. Yani bildiğin hani herhangi bir meme coin'i nasıl shortluyorsa kriptocular, bir ülkenin para biriminin genel durumu bu hale geldi. Durum bayağı boktan yani. Fakiriz. Yani bunu öncelikle kabul edelim. Fakiriz. Fakirleşmeye devam ediyoruz. Daha da fakirleşeceğiz. Buralar biraz acı olacak ama bunları söylemem gerekiyor. İşte siyasiler giderse, yeni siyasiler gelirse, işte yeni başkan bilmem ne. Kimi getirirsen getir. Ok yaydan çıktı artık. Bunun dönüşü yok. Bu artık bizim bir gerçeğimiz olacak. Bunu kabulleneceğiz. Ekonomi bu kısa ve uzun vadede bu şekilde ilerleyecek. Ve zannetmeyin ki yeni gelecek siyasiler, mevcut siyasiler veya günümüzdeki Türkiye'deki birçok büyük iş adamı bu durumdan şikayetçi olsun. Şikayetçi olduklarını da ben düşünmüyorum. Çok basit matematikte anlatayım size. 3-4 tane arkadaşımla konuştum en son. Türkiye'de sağlam üretim yapan, ihracat yapan insanlar. Çok basit mantıkta bakalım. Bu insanların büyük organizasyonları, büyük şirketleri var değil mi? Bu şirketler ham maddeyi içeriden ürettikleri ve içeriden üretmedikleri, dışarıdan aldıkları durumda. İçeriden üretiyorlarsa zaten ham madde TL olduğu için, TL o değerde artmayacağı için, üretici bu seviyede arttırmayacağı için zaten kârdalar. Dışarıdan aldıklarını düşünelim, döviz olarak alıyorlar. Okey. Ham madde costları hala aynı. Yaptıkları cirolar dolar kurundan dolayı artıyor. Doğru mu? Peki bu yaptıkları cironun farkını, kar farkını işçisine yansıtıyor mu? 1000 kişilik bir fabrika diyelim. 1000 tane çalışanı var. Çalışanların maaşı 3000 liraydı. Adam yapıyordu 3 milyon lira ciro. Şimdi 6 milyon lira ciro yapıyor. Çalışanların maaşı 6000 lira oldu mu? Olmadı. Bu para kimin cebine girdi? Babanın cebine girdi. Ülke tamamen şu an Çin'in ya da işte yine benzer ülkelerin geçirdiği benzer süreci geçiriyor. Burada kazanan kim arkadaşlar? Zenginler. Kazanan kim yine? Yine devlet büyükleri. Kazanan kim? Yine iş adamları. Kaybeden kim? Kaybeden ben. Kaybeden sen. Kaybeden halk. Kaybeden memur. Kaybeden anneleriniz, babalarınız. Kaybedilen sizin geleceğiniz. O yüzden yok işte şu gelirse böyle olur, bu giderse şöyle olur, şu böyle...
Kendimiz artık çözüme gideceğiz. Bunun çözümlerini konuşmaya odaklanmamız bizim için o yüzden daha güzel olacak. O yüzden öyle çevrenizde gördüklerinize falan inanmayın yani. O insanların cebindeki paralar hala artmaya devam ediyor. O dövizin artması onların işine yarıyor. Bunu aklınızın bir kenarına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu davada yalnızsınız. Nokta. Çevrenizde gördüğünüz o siyasiler, o anlatanlar, o konuşanlar hiçbirinin umurunda değil. Fakirleşen onlar değil. Tekrar bunları yazmak istiyorum. Hep öyle lanse ediliyor. Biz geleceğiz, onlar öyle yaptı, biz öyle yaptık. Herkes ekmeğinde, herkes yolunda ve tekrar söylüyorum, konuştuğumda dahi iş adamlarının birçoğu bu durumdan memnunlar. Bunun farkına varın ve kendi yolculuğunuzu artık çizmeye başlayın. Yolculuğunda ne olacağını tekrar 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 altına çizerek söylüyorum. Kötü şeyleri konuşmak istemiyorum ama size şu an verebileceğim en iyi motivasyon farkındalık arkadaşlar. Genel durumun farkına varmadığın sürece öyle devam edersin hayatına. İyiymiş gibi gelir ama iyi değil. Senaryo iyi değil. Peki çözüm ne? En baştaki videoları açalım. En başa gidin. Ne yapıyorduk? Global oluyoruz. Ne yapıyoruz? Dili öğreniyoruz. Ne yapıyoruz? Seyahat ediyoruz. Ne yapıyoruz? Döviz kazanmaya odaklanıyoruz. Ne yapıyoruz? Yurt dışına gidip sermaye çıkarmaya çalışıyoruz. Yoksa sistemin içinde kaybolacağız, doğru mu? O yüzden bana soruyorsunuz ya hep işte üniversite bilmem ne, işte şu bölüm mü bu bölüm mü? Konumuz o değil. Konumuz bu. Herhangi bir iş yapacaksan dahi belli bir sermaye erişebilmen için o sermayenin yine bu taraftan çıkmayacağı artık çok net. Ha, buradan çıkacaksa da yine yurt dışına dövizle bir şeyler satarak, işte mal satarak ya da bilgi satarak ya da neyse artık bu şekilde olacak. Şarjım bitti. Hemen videoyu bitirmeden bunu da araya sıkıştıralım istiyorum. O yüzden bunu burada çekiyorum. Ülke siyasilerine, iş adamlarına, yöneticilere, o büyük insanlara da buradan bir şey gönderelim. Bu işin tek bir çözümü var. O da Bitcoin'i legal tender olarak ilan etmek. Yani Bitcoin'i ülkenin ana para birimi haline getirip bu sisteme entegre olmak. El Salvador örneği güzel bir örnek. Bütün ülkeler bu sisteme geçecek. Bütün sistemler bu sisteme geçecek. O yüzden bu konuda öncü olmak, bu entegrasyonu, bu geçişi sağlamak, enflasyonu ve o dış güç diye adlandırdığımız şeyleri tamamen ortadan kaldırmak bunun için güzel bir örnek. Bunu da videonun arasına koyalım. Umarım sesimiz bir yerlere gider, birileri söylediklerimizi duyar, birileri söylediklerimizi kale alır. Çok net olarak bu oyunda o siyasiler, iş adamları artık son kozlarını oynuyorlar ve masaya konulan bet sizin, gençlerin, orta kesimin, memurların geleceği, hayatları. Bunun farkında olun. Bu farkındalıkla artık stratejilerinizi kurmaya başlayın. Söylediklerimi lütfen sakın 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 aklınızdan çıkarmayın. Her hafta olduğu gibi dünyanın farklı farklı yerlerinden şu Santa Monica'ya da aşığım ya. Bu tarz farklı farklı videolar atacağım artık biliyorsun. Kanala abone olmayı ve notification açmayı unutma çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin bro. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Morali bozmak yok. Savaşmaya devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Efsane olun.
Stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my babe. Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a.